Ünlü oyuncu Pelin Karahan ve eşi 3 yıllık kirasını peşin ödedikleri ev sahipleri yaşadığı anlaşmazlık sonucu mahkemelik oldu. Ev sahibi aile evden çıkın uyarılarına uymayan ünlü çift tarafından mağdur edildiklerini söyleyerek icra takibi başlattı. Ev sahibine tepki gösteren Karahan'ın eşi ise satın alma niyeti oturduğumuz için 500 bin dolar masraf yaptık. Kiranın 4 katı fazlasını istedi. Gösterdiğimiz iyi niyeti göremedik, evden çıkacağız dedi. 2014 yılında nikah masasına oturan ünlü oyuncu Pelin Karahan ile eşi iş insanı Bedri Güntay 3 yıllık kirasını peşin ödedikleri ev sahibiyle davalık oldu. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Murat Açelya Öztürk çifti 2020 yılında evlerini Pelin Karahan ile Bedri Güntay çiftine kiraladı. Kira sözleşmesinin imzalanmasına yaklaşık 2 ay sonra taraflar arasında yapılan görüşmeler neticesinde kiralanan villanın 18 Eylül 2023 tarihinde tahliye edilmesi kararlaştırıldı ve tahliye taahhütnamesi imzalanarak Öztürk ailesine teslim edildi. Ancak ünlü çift tahliye tarihinde evden taşınmayınca ev sahibi icra takibini başlattı. Güntay çifti sözleşmedeki imzanın kendilerine ait olmadığını belirterek icra takibine itiraz etti. Öztürk ailesi de itirazın iptali ve evin tahliye edilmesi için dava açtı. İki tarafın davası Sulh Hukuk Mahkemesi'ndeki yargılanmasına devam ediyor. Ev sahibi bunun yanı sıra Güntay çiftinin kendilerine kira konusunda da mağdur ettiklerini ve bunun için de 3. icra takibiyle iki dava açtıklarını da söyledi. Aile aynı zamanda satmak istedikleri villa için satılıklı tabelası asmak istediklerini ancak Güntay ailesinin izin vermeyerek müşterilere de villayı göstermediklerini ileri sürdü. Ev sahibiyle mahkemelik olan Bedri Güntay ise yaşananların ardından yaptığı açıklamada biz eve taşındığımızda zaten 3 yıllık kirayı peşin ödedik. Evi satın alma niyetiyle oturduğumuz için de içine 500 bin dolar masraf yapmıştık. Daha sonra ev sahibi 2 kat fiyat artışı teklifimizi enflasyon artışını öne sürerek kabul etmedi. 4 kat artış istedi. Evi satmak için başta istediği rakamı da korkunç bir rakama çıkardı. Elimizden gelen iyi niyeti gösterdik ama aynı tavrı göremedik zaten. Ev arıyoruz, çıkacağız ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.